Dans les bars, on peut boire, on peut manger et fumer, mais ça plus pour très longtemps.
Merhaba, ben Hazer Amani. Bugün sizi Hindistan'a davet etmek istiyorum ama bu sefer Goa bölgesine. Dilerseniz başlayalım. Evet, bugün sizi Goa bölgesine götüreceğim dedim Hindistan'ın. Hindistan'a gitmişken de tabii ki benim en sevdiğim körilerden birisi olan bu tavuk vindalu yapacağız. En acı körilerden biri olarak biliniyor aslında. Çünkü ben de bunu ne yalan söyleyeyim gidip Goa'da yemedim. Ama Londra'da veya Güney Afrika'daki versiyonlarını yediğimde gerçekten bütün çeşitlerin arasındaki en acısıydı. Ama okuduğumuz zaman aslında bu Goa mutfağını ve Vindaloo'yu okuduğumuz zaman çok da acı olmadığını ve çok dengeli güzel bir tat olduğunu görüyoruz. Ben bugün size kendi bildiğim gibi, kendi denediğim gibi ve sevdiğim gibi olanını yapacağım. Ama dediğim gibi çok da aşırı acı bir köri de değil açıkçası. Şimdi körinin yanında her zaman pilav mı yiyeceğiz demeyin diye yanında güzel bir ekmek yapalım, tava ekmeği yapalım. Hatta bu Hintlerin güzel nan ekmeğini yapalım dedim ama nan ekmeğini ben tereyağsız versiyonunu yapacağım. Su ve maya, birazcık tuz, zeytinyağı, bir parça şeker koyacağım. Çünkü hafiften ekmek kızarsın istiyorum. Ve unumuz.
Goa bölgesi çok ilginç aslında. Yaklaşık 500 yıl boyunca Portekizlerin egemenliğinde kalmış orası ve mutfak aslında Portekiz mutfağından inanılmaz derecede etkilenmiş. Bu yapacağımız Vindaloo da tıpkı Portekiz mutfağında olduğu gibi bir yandan acı bir yandan ekşi, çok güzel dengeli bir köri. Ama tabii Hint versiyonu olunca Portekiz mutfağının üstüne bir takım baharatlar da eklenmiş. Ve bu baharatlarla açıkçası lezzetine lezzet katılmış. Bir parça daha una ihtiyaç var orada. Evet, ekmek hamuru olurken şimdi bu körinin diğer Hint körilerinden açıkçası farkı bunda tıpkı Thai körileri gibi veya Endonezya körileri gibi aslında bir paste, bir çemen gibi bir karışım yapmanız. Onu yaparken de bir parça çemen otu, neredeyse bir dolu yemek kaşığı kadar kullandım aslında. Kakule. Kakuleden çok fazla kullanmayacağım. 4-5 tane. Şimdi bu tavayı güzelce ısıtmıştım. Onu bu sıcaktan alıyorum yakmasın diye. Çünkü yakarsa acı bir tat bırakacaktır. Daha sonra biraz kimyon tohumu ve tane karabiber. Bunları o tavanın sıcaklığıyla şöyle bir çevirdim. Güzel güzel kokmaya başladığında başka bir kaseye aldım. Bu tavayı da altını kısıp yeniden oraya bırakıyorum. Şimdi bu yapacağımız aslında karışıma koyacağım diğer malzemeleri alayım. Hint mutfağında genelde bu biberlerin tazesi kullanılmaz. Ama dediğim gibi bu Vindaloo'da Portekiz akımı olduğu için taze biberler kullanılıyor. Aynı zamanda kurutulmuş biberlerle karıştırılıyor. Bir parça kişniş kestik. Onu da şöyle parçalara bölüyorum. Bu demin kesmiş olduğum zencefili iyice yıkamıştım. O yüzden kabuğuyla kullanıyorum.
Evet, biberlerimizi koyduk. Şimdi bir parça kapya biber. Bu güzel bir renk verecek. Bir yandan da aslında herkesin yiyebileceği bir hale getirecek. Çünkü sırf biber kullanırsak benden başka kimsenin yiyebileceğini zannetmiyorum onu. O da tamam. İyice toplamasını bekliyorum bu hamurların etraftan. Oldukça yumuşak bir hamur olacak bu. Ki elimle istediğim şekli verebileyim. Çünkü dediğim gibi inceltip bunu direkt tavada pişireceğim. Evet, artık bunu mayalamaya bırakabiliriz. Ben bu makineyi kaldırayım. Bu hamuru da mayalanmaya bırakayım. Ondan sonra körimizi yapmaya başlayalım. Şimdi gelelim bu yapacağımız ezmeye. Biberleri içine güzelce atıyoruz. Ben zeytinyağı kullanacağım. Ama sıvı yağla da yapabilirsiniz. Ben açıkçası zeytinyağıyla biraz daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Bunun içine bütün tarçın çubuklarını da şöyle kırıp onları da attım. Bir parça şeker kullanacağım burada. Esmer şeker kullanıyorum. Ve şuradaki sarımsaklardan 4 diş attım içine. Onlar orada çekilirken ben bir yandan da bu kurutulmuş biberleri içine kullanacağım. Şimdi gelelim asıl körimizi yapmaya. Burada bir patatesim var. Patatesi soyacağım. Havucu güzel bir şekilde yıkamıştım. O yüzden soymaya gerek yok. Ama şöyle iri parçalar halinde doğrayacağım. Bir tane kırmızı biber. Onu da yine iri parçalar halinde doğrayalım. Ve soğanımız. Bu artık oldu.
İçindeki baharatlar o biberin yağı ile birleşince gerçekten güçlü ve güzel kokuyorlar şu anda. Şimdi bu soğanları kabaca her birini 8'e bölüyorum. Bu iri parçaları biraz daha fazla parçaya bölüyorum. Ve sarımsak. 4 diş daha sarımsağı şöyle ortadan ikiye böldüm. Burada iyice ısıttığım tavada onları güzel bir yandan karamelize edip bir yandan da yumuşatmak ve içindeki şekeri çıkarmak istiyorum. Evet, onlar orada hafif hafif karamelize olsun. Şimdi tavuğu çıkarmadan önce bunun Vindaloo körisi olmasını asıl sağlayacak olan karışımımı yapacağım. Bunun güzel ekşi, tatlı ve bir yandan acı olması gerekiyor. Onun için de birazcık sirke, birazcık da üzüm sirkesi. Bunu karıştırdım. Birazcık esmer şeker. Şeker kristallerinin erimesini bekleyeceğiz içerisinde. Buradan şöyle bir karıştıracağız. Evet, soğanlar tamam oluyorlar. Şimdi bu soğanları da aynı şekilde bu blenderdan geçireceğim. Onları bir parça pişirmek istedim. Yine içindeki şekeri bıraksın diye. Ve bu demin kavurmuş olduğum baharatlarla beraber bu sefer blenderdan geçirmek istiyorum. Bu kadar yeterli sanki. Evet, artık buna ihtiyacım kalmadı. Artık asıl pişirmeyi yapacağım tavaya, daha doğrusu tencereye geçebilirim.
Şimdi buradaki yaptığımız ezmeden biraz da buna dökelim. Bu artık yapacağımız yemeğin bütün bazı, bütün lezzetini bu verecek. Tabii ki bu sirke ve şekerle beraber. Bu da tamam gibi. Oh, çok güzel oldu bu. Bu kenarda kalsın. Şimdi kullanacağım tavukları çıkartabilirim. Kemiksiz kalça kullanmak istedim. Evet, şimdi tavuk kalçalarını biraz daha ufak parçalara böleceğiz. Ama çok da ufak yapmayacağım. İri bırakacağım. Bunun en büyük özelliği o. Bu daha önceden ısıtmış olduğum döküm tencerenin içinde bunları önce bir mühürleyeceğim. Ama bu sefer un kullanmayacağım. Direkt yağda mühürleyeceğim. Ve daha sonra üstüne geri kalan sosları koyacağız. Ve kısık ateşte güzel güzel pişmesini bekleyeceğiz onların. Bu yemeği tamamıyla bir Portekiz yemeğinden esinlenmişler. Şuradan birazcık yağ kullanayım. Tavuğu ahşabın üstünde yağlıyorum. Bir parça deniz tuzuyla şöyle bir yedirelim iyice o yağ ve tuzu. Ve buradaki altı açık olan döküm tencerenin içine atıyorum. Evet, onun yanına buradaki arpacık soğanlarını da ortadan ikiye böleceğim. Deminki soğanları gördüğünüz gibi bir parça pişirdim ve çektim blenderda. Onlar yemeğimin güzel bir yoğun bir dokusu olmasını sağlayacaklar. Ama bir yandan da burada da arpacık soğanı kullandım ki o soğanların dokusunda faydalanabilelim. Tavuklar hafiften kızarmaya başladı. Birazcık yağ koymam lazım sadece buraya.
Şimdi buradaki havuçları ve biberi de içine koyacağım. Sonra da kapağını kapatacağım ki ben patatesi pişirene kadar tavuklar iyice bir kızarsınlar. Şimdi patatesi keselim. Bunu nispeten daha küçük parçalarda keseceğim havuca göre. Çünkü patatesi de aslında sosu yoğunlaştırsın ve nişastasını bıraksın diye kullanıyorum. Onu da üstüne atalım. Altta tavuklar kalsın. Ha, bu arada çok önemli. Birazcık hardal tohumu. Onların da tavukla beraber hafiften kavrulması gerekiyor. Ve sosu içine çekerek pişmesi. Birazcık zerdeçal. Ve kişnişin bu sefer tozunu kullanıyorum. Bu da kendine has kokusuyla. Kişnişin biliyorsunuz kurusu ve yaşı arasında inanılmaz lezzet farkı var. Şu anda ben biraz da kurusunu istiyorum. Evet. Bunun altını kapatalım. Ben şu iki sosumu burada birleştireyim. Ortalığı bir parça toparlayayım. O sırada tavuklarım da kızarmış olur. Sıcağı yedikçe bu baharatların kokusu güzel güzel burnuma geliyor. Şimdi tavukları şöyle bir alttan, o değdikleri yerden kaşığın ucuyla çıkartıyorum. Halihazırda güzel kokular geliyor. Ama tam bir vindalu kokusu değil. O yüzden o demin hazırlamış olduğum sirkeli şekerli karışımla güzelce üstüne bocaladım. Şimdi bunu evde yaparken aklınızda olsun. Bu sirkeyi döktüğünüzde üstüne tavadan uzaklaşın. Çünkü o sirkenin yoğun kokusu sıcakla beraber ve baharatlarla beraber burnunuzu oldukça fazla yakar. Ama yapmanız gereken şöyle uzaktan kaşığın ucuyla o tavanın tabanını güzelce temizlemek ki o güzel baharatlar ve tavuk parçaları olduğu gibi sosunuza karışsın. Sosu buradan bakın, hali hazırda güzel yoğun bir sosumuz var. Ama şimdi Tam bir vindalu yapacağız. Onun için de o yaptığımız güzel ezmeyi kaşık kaşık üstüne koyacağım. Bunu bütün tavukla da yapabilirsiniz. Aynı ezmeyi yapıp bütün tavuğun üstüne güzelce kaplarsınız. Ama tavuğu bekletmenizi tavsiye ederim ki o içine iyice işlesin. Ondan sonra fırına atarsınız. O da çok lezzetli olur. Zaten bunun acısı sanırım yavaş yavaş renginden belli olmaya başladı. Of, çok güzel kokular geliyor. Keşke burada olsanız da duysanız aslında. İnanılmaz yoğun, güzel bir sos oldu bu. Son parçalarını da dökelim. Ve o kadar sirke ve şeker koyduk. Biraz da üstüne tuzunu ekleyeceğim. Burada masalamızı kendimiz yaptık. Gayet de güzel oldu. Şimdi altını kısıyorum. Kapağını kapatıyorum. Ve kısık ateşte bunun yaklaşık 15-20 dakika güzel güzel pişmesi lazım. O esnada ben de ekmeğimi yapmaya başlayabilirim. Evet, artık şu nan ekmeklerimizi, daha doğrusu nan breadleri de yapmaya başlayalım. Dediğim gibi tava ekmeği bunlar. Çok lezzetliler. Yapması da oldukça kolay aslında. Tavsiye ederim. Şu mayalanmış olan yumuşak hamurumu şöyle şuraya koydum. Elimle bir parça kopardım. İyice inceltiyorum ki ters çevireceğim, arka tarafını da pişireceğim. Ve içi pişsin. Ve böyle şekilsiz şekilsiz, tıpkı orada olduğu gibi. Çünkü bunu aslında tandır fırınlarına atarlar. Aynı bizdeki gibi. Bizde pide yapılır ya, ince lavaşlar yapılır. Dönercilerde tandırlar olur. Onun gibi tandır fırınları atarlar. O yüzden şekli çok önemli değil. Sadece önemli olan şöyle elimizle inceltebilmek bir parça. Hatta bu büyük bir parça oldu, tavaya sığmayacak. Bunu ikiye bölüyorum. Bunu da aynı şekilde açalım. Burada önemli olan iki tarafının da güzelce unlanması ki koyduğunuz tavaya yapışmasın.
Ve o un hafiften yanarak aslında güzel bir koku versin buna. Biraz altını açmam lazım tavanın. Bir tarafında kabuk bağladığımda hemen arkasını çeviriyorum. Ve onu pişireceğim. Bu esnada tavuğumuza da bakalım. Wow. Mükemmel bir renk oldu. Tam bir vindalu oldu. Şu alt kısmından yine hafiften kaşığın ucuyla alıyorum. Bunun altını artık kapatalım. İnanılmaz kokular. Gayet de güzel yoğun bir sosu oldu gördüğünüz gibi. Bu ekmek pişerken ben bu tavuğu servis edeyim. Böyle güzel rustik kaplar seçmeye çalıştık. Tam Goa'da olduğu gibi. Ne yazık ki bu kolonizeşmeden dolayı çok da gelişmiş bir bölgesi değil aslında. Ama inanılmaz güzel sahilleri olan ve turistlerin en çok gitmeyi tercih ettiği bölgelerinden biri. Bir parça da şuradan tavuk koyalım. Evet, körimiz tamam. Bir parça da tereyağı sürmek istiyorum. İyice lezzetli olsun. Harika. Onu da şu kaşık yardımıyla alayım. İlki tamam. Gelelim ikinciye. Onu da attık. Ben de o esnada bir tadına bakayım. Yaptığımız vindalu gerçekten vindalu olmuş mu diye. Fark ettiyseniz içine koyduğumuz tarçın, şeker ve sirke bir yandan o baharatların hepsine bastırıyor ve bir yandan tatlı bir yandan da acı bir koku geliyor açıkçası. Bu tam benim Londra'da yediğim en acılısından vindalular gibi olmuş. Gerçekten mükemmel. Ben bu ekmekleri pişirmeye devam edeceğim. Size şimdiden afiyet olsun.
Dans les bars, on peut boire, on peut manger et fumer, mais ça pue pour très longtemps.